Hey gıt gıt. Bugün kendimi klonlayacağım. Çok eğlenceli. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, tren gidiyor. Beni de bekle, beni de bekle.
Al bizi, al bizi, al bizi.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gidip geri gelecek mi? O tren sanki buradan buradan gidip gidip geliyor. Bir dakika, yetişeceğim.
He, orada duruyor, geri geliyor.
Allah'ım yetişeceğim. Okula trenle gidiyorum.
Duruyor, geri geliyor.
Gelecek gelecek de treni yakalamam lazım.
Hey tren.
Geleceğim. Kendi klonlarımı oluşturmadan. Bir dakika geldim. Beni de al.
Hey ya ya.
Beni de al. Gelecek.
<laughs>
Aynen. Hey ya ya. Geliyor mu tren? Gelmiyor.
Ha, kaldı orada.
Ne alaka?
Niye gelmiyorsun? Sanki bir gidiyordu.
Tam klonumu oluşturayım. Geliyor geliyor geliyor.
Ha, geliyor.
Klonumla birlikte bineceğiz.
Hey.
Kardeşimle birlikte. Beni de al. Aa, almadın ama beni.
Oo, çok kötü çarptı. Çok kötü çarptı.
Ben nasıl bineceğim sana? Klonum nerede?
Ezildin gittin ya.
Kardeşim.
Klon da gitti, ezildi.
Kardeşim de öbür tarafa gitmiş. Ay, öbür tarafa gitti. Gel topla buluşalım.
Ha.
Allah. Kalk tamam, kalk kalk. Kalk kalk tamam kalk. Nasıl kalkıyorum?
Kalk kalk. İşte iç içe geçtik.
Kalkamıyorum.
Şöyleyiz artık klonumuzla.
Nasıl kalkacağım bilmiyorum. Bunun tuşu olması lazım ya. Nasıl kalkıyorum? B'ye mi basıyorum? Ha, kalktık tamam. Canlar, çok önemli bir duyurumuz var.
Beklenen yeni kanalımız açıldı.
Gerçek canlar olarak hemen şimdi
Açıklamadaki linke tıklayarak yeni kanala gidip.
abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
Sen klon içeride kaldın sen.
Ben içeride kaldım. Klon değil. Ben gerçek içeride kaldım. Tam şöyle bir normal kalkabilir miyiz ya?
Sen mi içeride kaldın? Biz birbirimize bak çarpıp düşüyoruz birbirimize.
Ne olacak? Kalkamayacağız mı biz?
Bak o düşünce bizi de düşürüyor.
Ben içeride kalıyorum. Oyun bozuldu ya. Klonlarımı üret. Tam şöyle kalkalım. Tamam. Tam kalktım. Ya kalkamıyorum.
Aşağıdaki sen misin?
Sıfırla ya, sıfırla.
<laughs>
<laughs> Sıfırla bir kalkayım. Allah'ım kalkamadım.
Ya sen niye kalkıp kalkıp düşüyorsun?
Kalkınca içine başlıyorum. Bu ne saçma olay oldu ya. Şu kalkamadım normal.
Ya gıt gıt bir kalk ya. Yatarak olmaz.
Kalkınca niye ben içeriye giriyorum?
Bana takla diyor. Bana takla oluyor.
Niye böyle bir şey oluyor canlar? Bana takla derken. Güzel, hediye hazırlanıyor. Farklı karaktere mi geçeceğim? Bir dakika ya, deneyeceğimiz bir sürü şey vardı.
Evet.
Trene takıldık, deneyemedik. Ben önce bir sürü kullanla birlikte yukarıdan aşağı ineceğim şunu, tamam mı?
Hadi.
Şuraya çıkacağım, oradan aşağı ineceğim. Bura açık değil mi?
Biz gidiyoruz.
Açıktır bence.
Nereye?
Bura açık değil mi diyordum. Açıktır açıktır.
O treni söylüyor.
Ha, trene dikkat et diyor. Tamam, problem yok.
Tren geliyor diyor. Sana bir çarpar diyor.
Klonları yukarıda mı oluştursam aşağıda mı oluştursam? Sanki yukarıda oluşturmak daha mantıklı gibi.
Tabii çıkamıyorlar biliyor musun?
Aynen, son takılıp geliyorlar.
Sen gidiyorsun, onlar gidemiyor.
Bura hızlı çıkma mı?
Bence hızlı çıkma.
Bura hızlı çıkmaysa burayı kullanalım canlar.
Jet hızıyla gideceğiz.
Oley! Yok da o kadar hızlı da değilmiş. Oley dedi. Oley! Bu olabilir.
Ha, o kadar oley değil de oley. Ama zıplayarak çıkacağına gayet oley yani.
Aynen, klonlar oluş. Aynen aynen. Şu an kaç tane? 18 tane. Güzel, daha fazla oluşturamıyorum. 18 kişi.
La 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 la.
18 gıt gıt. Hangimiz gerçek gıt A'ya karıştı? Hangimiz gerçek gıt gıt?
Kim neredeydi?
Hangimiz gerçek gıt gıt?
Önde sen hareket ettiğin için senin oluyor, anlaşılıyor.
Anlaşılıyor mu?
Evet.
Tamam, ilk şuradan atlıyorum dostum. Ya da ilk şuradan ya. Bir dakika, burada daha yüksek gibi.
Kararımı değiştirdim deyip.
Kararımı değiştirdim. Gelin beni takip edin. Pişman olmayacaksınız.
Evet.
Sürü psikolojisi bu olsa gerek. Bak ne yaparsam aynısını yapıyorlar.
Burası mı? Allah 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 Allah.
Hadi.
Atlayın atlayın atlayın. Düşün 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 düşün.
İyi de sen düş.
Allah.
Allah.
Birinci gelen gıt gıt kazanır. Birinci gelen kazanır. Birinci gelen ben miyim? Kim birinci gelen?
Ay.
Hepimiz burada mıyız?
<laughs> Sürünün.
Şaka mı buradasın?
<laughs>
Şaka mı burası? Tam sıfırla dostum.
Kalk.
Ben niye kalkamıyorum ya?
Sen de bir ayağa kalkma sorunu var yani.
Geri kalkma yok mu? Bu ne?
Havada kal.
Aynen.
Uç.
Uçuyorum. Aa, klonlarım uçuyor mu? Hep birlikte uçuyoruz.
Tabii ki. Sen uçarsın da onlar uçmaz mı?
Aa, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Yay.
Şuraya topun içine mi gireceğiz? Topun içine girmeyi deneyeyim. Ya ben düştüm şimdi, yere indiğim zaman bozulacak değil mi? Güzel güzel.
Allah.
Şuradan şöyle yukarıya. Tamam, yukarı çıkamıyoruz ki. Ben bir de anlamadım ki.
Ayakta değilsin çünkü.
Bak aşağı niye takılıyorum onu hiç anlamıyorum. Ha, tamam düzeldim. Gelin dostum çıkalım. 18 klon.
Gidiyoruz.
Geliyorsunuz değil mi? Neredesiniz?
Tam 18 miyiz?
Ya eksik var ya. Eksik var ya. Atlayın aşağı.
Tam 18 değiliz işte.
Tam 18 değiliz. Hop. Blender'ın içine girdik şu an.
Bu bizi karıştırıyor böyle bildiğin.
Aynen aynen. Bak benim gıtgıtlar yukarıda. Tam uçarak çıkacağım buradan ya. Uç. Uçun efendim, çıkın. Uçamıyorum.
<laughs>
Buradan nasıl çıkacağım? Sıfırla desem çıkar mıyım? Yo, burayı sıfırlıyor.
Hayır.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Kapısı yok mu buranın?
Şaka mı yapıyorsun? Ben buradan girdim çıkamıyorum canlar.
O zaman gıt gıtı sıfırlayacağım.
Gıt gıtı sıfırladım yine çıkamıyorum. Topa çarpma. Çık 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 çık.
Evet.
Allah'ım çok zordu. Şimdi nereye gidelim? Denemediğimiz şu yukarı kaldı sanırım.
Uçma çıktı.
Tamam atla aşağı.
Allah.
Hop. Madin din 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 odin din dine şey yaptık. Güzel. Tamam.
Evet.
Şu bir düzelir misin? Ya ben niye yarım içeriye giriyor? Ben onu anlamıyorum ya. Çıkınca da düşüyorum biliyor musun?
Evet. Neden böyle bir şey oluyor bize?
Hiç anlamadım. Niye böyle bir şey var? Ha, düzeldim. Şükür.
Ayrıca orada bana tıkla yazıyormuş. Ben onu bana takla diye okudum.
Güzel güzel. Kuklaları da çıkarıyorum. Kuklalar da geliyor ayrıca. Beni takip ediyor. Bura ne?
Ne desem bağırıyor.
Allah! Kuklalarla birlikte küvete şeye girdik.
Klozet.
Klozet de değil ya. Ne bu?
<laughs>
Koninin içine girdik. Güzel.
Ne bileyim tuvalet deyince aklıma klozet geldi.
Ben düşemiyorum. Ben düşemiyorum, aşağı düştüm. Takip edin beni be.
Biz çıktık. Geliyor musunuz? Hey.
Bence beni bulamazlar bunlar. Nereye gidiyorsunuz mesela?
Hey.
Sıfırlayacağım. Siz beni bulamazsınız ki. Denemediğimiz şu kaldı canlar. Bu neymiş böyle?
Aa, çok eğlenceli. Oradan çıkıyorum koştur koştur koştur.
Ya aqua parkları çok seviyorum mesela. Öyle bir şey bu da. Hediye varmış.
18 oldun artık.
Hediye almak istemiyorum. Ya ben gıt gıtımı seviyorum. En iyi gıt gıt benim gıt gıt.
Canım gıt gıt.
Süper canlar, süper. Büyüye de biliyormuşuz.
Bizimkilerin arasına mı girdiler yoksa?
Hayır ya, çekilir misiniz? Biz kendi takımımızla mutluyuz zaten.
Tek tek Buradan uçacağız, tamam mı? Anlaştık mı?
Süper, uçarız bence buradan. Gelin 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 gelin.
Hepinizin buradan uçmasını istiyorum.
Hadi gelin. Ya inşallah gelebiliyorsunuz da ben gidemedim ya. Ben gidemedim. Şu boruyu tutturamadım. Ha, tutturdum. Ay, nereye gidiyorum?
Oo, bir de şeffaf ya, düşeceksin gibi.
Diğer şey gıt gıtlar var ya, onlar önceden gidiyorlar. En sevdiğim ya. Aqua Park en sevdiğim yer hakikaten.
<laughs> Bak gelip düşmüşler bile.
Baksana hepsi gelmiş neredeyse.
Bir tane orada kaldı.
Bir tanesi içinde kaldı ama geliyor geliyor dostum. Sıfırla, düzel.
Gördüm.
Tamam. Girmediğimiz şunlara çarptırmadık kendimizi. Onlara çarptıralım. Güzel dostum. Yok, kalksana ya.
Yok ya, kalkamıyoruz biz ya.
Bunu düzeltmesi çok zor ya. Bak kalkıp geri gidiyoruz.
Ayakta kalmamız çok zor.
Güzel dostum. Ha, tamam çık. Birazdan çıkıyor içinden ama yavaş yavaş çıkıyor. Güzel, onu öğrenmemiz güzel oldu. Şimdi şunların arasından geçip hiç kimseye vurdurmamaya çalışacağım kendime.
<laughs> Kesin vuracak.
Ya böyle bir şey mümkün mü? Değil. Bence de kesin vuracak. Şu an alabiliyor muyum? 400 artı 2 daha olur. Varmış zaten 400. 10 tane. 20 tane. Şu an 20 gıt gıdız.
Biz gideriz ormana.
Sanırım 400'de bir artı 2 daha alıyoruz. 22 gıt gıdız. Güzel güzel. Çok iyiyiz canlar.
Çok iyi.
Şunlar çarpacak mı ama ben gideceğim. Dümdüz gideceğim. Bakalım hangilerimize çarpacak canlar.
Ne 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 ne.
Bana çarpacak mı? Bana çarpmazsa oyunun sonunda kaç kişi kalacağız çok merak ediyorum. Şuradan vallahi gidiyorum da o çok hızlı dönen çarpar ya. Başladım. Birinci çarpmadı.
Evet.
Birinci çarpmadı.
Ama değmiyor ki.
Aa bir dakika, altlarına girmemişim ki. Altlarından geçeceğim tam. Şuradan tam şu ortadan çok zor.
Gelin gelin.
Çok zor. Çok zor challenge.
Hadi bakalım.
Buradan çok zor. Buradan çok zor. Gelin.
Evet, gidiyoruz.
Vay, kimse kalmayacak ya bence. Çarptı, bana çarptı.
Oy.
Hiç şansım yok biliyor musun?
Sana nasıl çarptı?
Bana nal...
Klonunla birlikte uçuyorsun şu an.
Ve hala gidiyorum.
Bu bitişteki şey ne?
Oyunun sonuna geldim. Bilmiyorum, oraya sanki bir şey koymuşlar da devamı gelecek mi bilmiyorum. Bunlar bir sıfırla dostum.
Işınlanamıyor muyuz ya oraya kadar? Çok uzakta kaldık.
Trene karşı gıt gıtlar olacak ama büyük gıt gıtlar olacak. Trene karşı 22 gıt gıt. Şimdi tren karşıdan gelecek biliyor musun? Biz de ona karşı gideceğiz.
Bu yol boyunca.
Gıt gıtlar dizilin. Gıt gıtlar dizilin. Durdurabiliriz. İnanıyorum size.
Şimdi sana çarpsa
İnanıyorum, bir şey olmaz. Gıt gıtlar geliyor mu tren? Dümdüz gelin, dümdüz gelin.
arkandakilerin hepsine çarpacak demek.
Aynen aynen, hepsine çarpacak da sıraya girebileceğiz mi tren gelene kadar?
Çok yavaş hareket ediyoruz ya.
Geldiler mi? Aslında hızlı hareket ediyoruz, büyüyüz. Ay sıra olmuşuz. Hadi gıt gıt yapabiliriz. Dümdüz, dümdük trene doğru koşun.
Hayır.
Bu gıt gıt şey oldu.
<laughs> Domino taşı gibi ezdi.
Gıt gıtlar aynen domino taşı gibi gıt gıtlar ezildi bildiğiniz canlar.
<laughs> Ama çok iyiydi. Bir vurdu pu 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 pu.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Bir dakika ya, şöyle tam şöyle olur musun? Tam şöyle bir gidebilir miyiz normal? Bir normal ol ya.
Bir insan ol ya.
Hızlanmak için 3. Hız gücüm değiştirilmiş. Hızlı gidiyorum artık. Çok iyi.
<laughs> Ama ayakta duramıyor.
Küçül. Aynen, ayakta duramıyorum.
Ayakta mı duramıyor?
Küçülme yok mu? Nasıl küçülüyorum?
Büyüdüm, küçülemiyor muyum? Geri sıfırlayınca küçülüyor muyum? Küçüldüm.
Tamam.
Yan yattım ya. Tam şurada tekrar deneyeceğim.
Yan yattım, çamura battım.
Aynen öyle oldu. Hızlanarak deneyeceğim ama. Hızım 3 katına çıkarıldı. Gel gel gel. Aferin gıt gıtlar.
Oo.
Şuradan şimdi deneyeceğiz. Gelin gıt gıtlar. Ama siz oraya giremezsiniz ya. Ben size çok güvenemedim. Şuradan gireceğiz.
Ama bura çok hızlı.
İşte biz de hızlıyız. Biz de hızlıyız. Biz de hızlıyız. Biz de boş değiliz. Biz de deriniz. Biz de deriniz. Biz de deriniz. Ne oldu? Giden gıt gıt. Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? Oyunun sonunda ben mi kazandım? Tek gıt.
Onlar nereye gitti?
Vurmuş onlara. Onlara bak, vurmuş gidiyorlar.
<laughs>
Öyle bir vurmuş ki yolunu şeyini şaşırmışlar.
Allah, Üstünden geçti.
Ah, tren de çarptı. Gıt gıtlarım. Kardeşlerim geliyorum. Ne oldu size? Ne oldu böyle? Ne oldu size?
Çıkmaya
Ya bunlar gıt gıt değil. Ha, gıt gıt. Gıt gıt ne oldu? Gelin gelin, buradayım buradayım. Şaşırmayın yönünüzü. Nereye gidiyorsunuz?
Ay onlar geldikleri yere geri dönmeye çalışıyor.
Bir tane gıt gıt uçtu bir daha. Bir şeyler oldu. Ya Allah'ım, niye böyle şeyler oluyor gıt gıta ya?
Bak altımızdan geçti bir tane. <laughs> Altımızdan kayarak gitti.
Gıt gıda garip şeyler oldu. Şuradan bazı yerlerde inememiştim. Şuradan tekrar ineceğim. Dur sıfırla.
İnemeyeceksin.
İneceğim.
İnemeyeceksin.
İneceğim, ineceğim, ineceğim. Şuradan bir gıt gıtları en baştakiyle bir deneyeceğim canlar. Süperiz, süperiz, süperiz. Son bir burayı denemek istiyorum. Düşmeyin, gelin. Şuradan aşağı atlayacağız.
Hayır, öyle değil.
Allah! Ama doğru oldu. Aşağı atlayacağız dedim. Aşağı atlıyorlar gıt gıtlar. Yanlış atladık. Çıkın.
Böyle değildi.
Çok yanlış oldu. Geri çıkın. Zıplayın bakayım. Hop. Hadi bakayım. Aa. Beni takip edebilecek misiniz?
<laughs>
Çok merak ediyorum ya. Hepsi gelecek mi? Kaldılar. Vallahi kaldılar. Tamam, siz hadi buradan gelin.
İyi de sen kötü yönlendirme yaptın.
Gel hadi buradan gel. Allah'ım düşme.
Ay ne yaptın ya?
Yok tamam, burası bu şekildeymiş canlar. Onu anladık. Gıt gıtlar uçuyor. Yukarıdan gıt gıt yağmur var. Bak sırayla geliyorlar. <laughs> Oyun çok tatlıydı. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.